Sen orada.
He ben gö gölemeye çalıyordum da.
Bir bitmediniz amına.
Kendini kaslı mı zannediyorsun? Evet.
Mithat yeni drone aldım aslanım, nasıl bak?
Abi Öyle açık yere koyma ya, bir şey olmaz.
Bir şey olmaz Mithat, mala o kadar önem verilmez aslanım. Sakınan göze çöp batar Mithat. Allah! Ne olur? Malı boşver Mithat. Mithat atla atla atla. Mithat Allah! Atla.
Anne bana doğruyu söyle, abimi sen mi öldürdün?
Ya söyle, biricik oğlun da bilsin, hadi söylesene.
Cevap ver!
Ben yapacağım!
Ben buradan anlama, biz anla diyerik. Anlamı çok sevirem. Buradan hayır ona öpüş gönderiyorum.
Teşekkür ederim.
Beni bezetmiş.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Mardatone, tafam kardo. Xsere xirreme. Daha dün boktunuz amına koyayım.
Helal abi, adam gibi adam.
Kardeşler pide fırını buyurun.
Kardeşler pide fırını.
Evet.
E, pide söyleyecek misin?
Ben iki tane yerim.
İki tane. Ne, neyli istiyorsun?
Ben iki kıymalı alayım.
İki kıymalı hocam.
Kıymalımız kalmadı da kaşarlı var isterseniz.
Bir tek kaşar mı var?
Evet.
Hmm.
Ordunun kızlarını koyuyoruz arasına.
Ordunun.
İyi mi oluyor o?
Ordunun kaşarı meşhurmuş. Biz de öyle duyduk, onu kullanıyoruz.
Ha. Ha öyle mi?
Sizin anne tarafı Ordulu mu?
Bu arada ona I Q ona düştü, çıktım odadan yazmış o. <laughs> Çünkü başka iletişim kuramayacak.
Niye?
Dur lan, yanlış laf soktum lan.
Amına koyayım.
Yeah, I am the warrior. You better know it. Yeah, I am the samurai. And I'm taking it over.
Arada parti mi olur? Gel bu bayrağı kimse görmeden indirelim. Ne yapıyorsunuz lan? Kanka gel bayrağı yukarıya alalım.
Ne haber lan?
Hayırdır birader? Sen neye baktın?
Bakıyorum öyle, karar veremedim.
Neye bakıyorsun lan? Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Manyak mısın sen be?
Lan manyak!
Allah!
Beceremedim yine ama olsun, yine iyi oldu.
Zenginim kızım, seni mutlu yaparım.
Ben fakirim, her işte çalışırım. Ekmeğimi gerekirse taştan çıkarırım. Belki sana istediklerini alamam ama sana bir ömür boyu sadık kalırım.
Limitsiz kredi kartı veririm.
Okulda başkasını seviyorum, mahallede başkasını, Instagram'a girince başkasını ama sevgilimi seviyorum.
Ebelik
Wow, hey, ya, ah, mm, ne yapıyorsun lan?
Şirin baba, Şirin baba, güçlü Şirin, Şirin. Bu araba kime çıkıyor? Sana çıkmıyor.
Lamborghini.
Maserati.
Pagani.
Aşkımla beraber, özür dilerim aşkım. Arabayı da kıskanma, ne yapacağım? Egzozdan mı şey?
Cause I am the warrior, and you better know it. I am the samurai, and I'm taking it over. Yeah, I am the warrior, you better know it. Yeah, I am the samurai, and I'm taking it over.
Bir TikTokçu olma, pardon, iyi bir TikTokçu olmak için yapman gereken üç şey. bir. Özlü söz söyle. Unutulacak Günler şarkısını aç ve slow motion.
İmam osurursa cemaat sıçarmış.
Billah, La Costas Favela, Merve Bella Bella, sen
Need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, Fearless.
Osman seni çizdim ha. Aykut ne yapıyorsun?
Ya Osman'ı çizdim, şaka olsun.
bir Haziran'da okullar açılıyor.
Ne? Alo, Çin mi? Yiyebildiğiniz kadar yarası yiyin. Yiyebildiğiniz kadar ama. Lan bir Haziran'da okullar açılıyor oğlum, yiyebildiğiniz
Bordo mavi bereliler, festan yazar birer birer. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Özel harekat gelince fistan yer kaçar ister. Bordo mavi bereliler, festan.
Yüzde elli iki görme engelliyim. Yüzde yirmi kulaktan engelliyim.
Cappuccino.
Tatiliniz bitti mi? Okullar mı açılıyor? İşe mi başlıyorsunuz? Bize namına koy.
غيبتك وجيت فيك يا حلا لقيت خطيت وما خطيت ولا تزعل علي.
Bir baktım kendi arabam üzerime geri veriyor. Aman tanrım dedim. Ananı
Bir mega açayım. Lan niye spike vermedin? Beğenmediysen gidiyorum bay. Gitme la, geri gel.
Just wanna kiss and make up one last time. Touch me like you touch nobody.
Şirin baba! Şirin baba! Güçlü şirin! Şirin!
On the mix. Mister Rabbit and Mister F R Club Time on the mix.
Billah, la Costas Favela, Merve Bella Bella, sen
Seninle bir oyun oynayacağız Bianca.
Tamam.
Ne dersem tekrar edecek misin?
Okey.
Yeşil gitar.
Yeşil gitar.
Kırmızı kiraz.
Kırmızı kiraz.
Araban hangi renkte?
Kırmızı. Ya!
Hey, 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 mama.
Bear witness to my fitness! Witness my power! Time to rest. Your soul is mine! How dare you? You fiend! I'm mortified! Mortis the mortal! Slice and dice! Dashingly handsome! Dash and destroy! <laughs> No!
Why is everyone so slow? Three, two, one, blast off! Max to the max! Free energy! Turbo time! Kablam, pow, zap, sizzle! Faster than lightning! Let's go, come on, zip, zip! Need more energy drink! Who did that? Did someone hit me? Sugar Crash! Hey, what happened? Time to slow down.